Rasyonel sayıların ondalık gösterimi. Ondalık gösterime çevirebilmek için payda, paydayı on ve onun katlarına eşitliyoruz. Mesela bir bölü iki. Neyle çarparsam paydası on olur. beş. beş bölü on. Bu da ne oluyor? sıfır virgül beş. Ondalık gösterimi böyle şekilde. Şimdi bunu atlıyorum. En son bunu yapacağım. Eksi beş bölü dördü yapalım. Eksi beş bölü dördü neyle çarparsam on ve onun katı elde ederim. ona eşitleyemeyeceğim için yüzde eşitleyeyim diyorum. yirmi beş ile çarpıyorum. Bu da ne diyor? Bakıyorum buna. Yine aynı şekilde yüzde olarak hesaplayacağım. yirmi beş ile çarptım. Yine aynı şekilde bu da ne olacak? bir tam yirmi beş bölü yüz. Bu da bir virgül yirmi beşe eşit olacak. Buraya bakıyorum. Paydayı neyle, neyle eşitlerim? on ile beş ile çarptım. iki tam beş bölü on. Şöyle beş bölü on. Yani bu da ne oluyor? iki buçuk. Şimdi gelelim beş bölü sekize. beş bölü sekiz büyük bir sayı paydası. Ne ile çarparsam on, on edemeyeceğine göre yüzde bakıyorum. Yüzde elde edemiyorum. O zaman diyorum ki ben bunu binde eşitleyebilirim. Bunu bilmeniz lazım. Bir sayı iki ise paydası beş ile genişleterek ona, dört ise yirmi beş ile, sekiz ise yüz yirmi beş ile genişletmeniz lazım. Çarptım. altı yüz yirmi beş. Paydası kaç oldu? bin oldu. Bu da ne oluyor? sıfır virgül altı yüz yirmi beş oldu. Bu kadar. Ondalık gösterim bu kadar. Şimdi devirli ondalık sayılara geçelim. İlk başta bu rasyonel sayının ondalık gösterimini yazalım. yedi bölü altı, yani yediye altıya bölelim.
yedinin içinde altı kaç adet var? bir, altı çıkardım. Bir sıfır ekliyorum. sıfır eklediğim için virgül ekliyorum. Bir şansım var. bir, altı. Ne oldu? dört oldu. Yine bir sıfır ekliyorum. Çıkardım. dört. Bir daha sıfır ekledim. altı. Böyle gidecek. Fark ettim ki böyle gidecek. O zaman diyorum ki ben buna sonsuz tane burada altı olduğu için ben bunu şu şekilde gösterebilirim. Nasıl? altı sonsuz adet olduğu için üzerine çizgi ekliyoruz. Yani bu demek oluyor ki altıdan sonsuz tane var demek oluyor. Biz bu sayılara da devirli ondalık sayılar diyoruz. Mesela üç bölü on beş. beşin üstü çizik. O zaman ne demekmişti bu? Ne demekti? beşten sonsuz adet var. Böyle gidiyor. iki virgül dokuzun üzerinde devir işaretimiz var. Yani dokuz sonsuz tane olacak. Yine aynı şekilde bu sefer bakıyorum. birin üstü de çizilmiş. Yani bir ile, bir ile yedi sürekli tekrar edecek. Yani on yedi, on yedi, on yedi diye gidecek. Yine bu da sonsuz tane. Şimdi sıfır iki yüz on altı hepsi çizilmiş. O zaman ne olacak? iki yüz on altı sürekli tekrar edecek. iki yüz on altı, iki yüz on altı, iki yüz on altı diye böyle böyle gidecek. Şimdi diğer sayfamıza geçelim. Devirli ondalık sayıları rasyonele çevirme. Bir formülümüz var burada. Bir devirli ondalık sayıyı rasyonele çevirirken ilk başta yapacağımız şey bu sayının tamamını yazmak. Yani on ikiye bir virgül iki ya, bu sayıların tamamını yazıyorsun. on iki yazıyorsun. Eksi devirsiz kısım. Devirsiz kısım ne? Bakıyorum. Devirsiz kısım bir. Eksi bir. Virgülün sağ tarafı için, yani bu taraf için devirli kadar dokuz. Bir tane devirli bir sayımız var. Devirsiz kadar sıfır.
Devirsiz bakıyorum. Yok. Virgülün sağ tarafı için demiş. Devirli, devirsiz olan bir kısım yok. O yüzden sıfır eklemeyeceğim. Bu da ne oluyor? on bir bölü dokuz. Şimdi buraya bakıyorum. üçün üstü çizilmiş. Sayının tamamı üç yüz on üç. Devirsiz kısım bakıyorum. otuz bir bölü virgülün sağ tarafı için devirli kadar dokuz. Bakıyorum bir tane devirli sayım var. Devirsiz kadar sıfır. Bir tane de devirsiz kısmım var. Bakıyorum üç yüz on üçten otuz bir çıkarttığımda iki yüz seksen iki bölü doksan elde ediyorum. Bu kadar bu kısım. Şimdi örneklere geçelim. Örneğimize geçelim. Bu sayıları büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Hmm, bakalım şimdi. İlk sayımıza. üç virgül yüz kırk beş. Bakıyorum. Hangi sayılar devirli? kırk beş. kırk beş devirli. Yani bu demek oluyor ki üç virgül yüz kırk beş, kırk beş sürekli tekrar edecek. Sonsuza kadar böyle gidiyor. Şimdi buraya bakıyorum. üç virgül yüz kırk beş. Devirli olan sayımız beş. üç virgül yüz kırk beş, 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 beş diye sonsuza kadar gidecek bu sayı. üç virgül yüz kırk beş yine aynı şekilde. Bu sefer fark ettiyseniz üçünün de üstü çizili. Yani yüz kırk beş sürekli tekrar edecek. yüz kırk beş, yüz kırk beş, yüz kırk beş, yüz kırk beş, yüz kırk beş diye sonsuza kadar böyle gidecek. Şimdi bakıyorum. Üçler ortak, birler ortak, dörtler tamam, beşler tamam. Bakıyorum. Şöyle yapalım. Bunlar ortak. Beşlerde dört, beş, dört. Ha, bakıyorum. Bu sayım daha büyük. Yazalım bu sayıyı. Şuraya yazalım. yüz kırk beş.
Daha büyük. Sonra ikisi arasında kıyas ediyorum. Bakıyorum dörtler aynı, beşler aynı. Aa, bakıyorum bura dört, yani bu daha büyükmüş bu sayımızdan. yüz kırk beş. En son sayımızda ne? üç virgül yüz kırk beş üzeri çizili. Anlaşıldı mı? Tamam, bu kadar, buraya kadar.